Şöyle bir soru geldi. Amazon'daki PIP programı hakkında ne düşünüyorsunuz? Her an şirketten atılma korkusuyla çalışmak zor değil mi?
Yani bu şey şirket kültürüyle alakalı bir şey. Yani şeyden takımdan takıma değişen bir durum bu. Bazı takımlarda bu daha katı bir şekilde uygulanıyor. Bazı takımlarda daha az katı bir şekilde uygulanıyor. Benim bulunduğum takımda daha az katı bir şekilde uygulanan bir şey. Farklı takımlarda işte daha bunu daha çok uygulayan takımlarda tabii insanlarda daha büyük stres yaratıyor. Ama bu sadece Amazon için geçerli bir şey değil. Facebook'ta da var aynı şey. Google'da var mı bilmiyorum ama Apple'da da olduğunu duymuştum. Yani Silikon Vadisi'nde genel olan bir durum ve yani yapacak bir şey yok. Kabul etmek durumundasınız. Eğer böyle bir ortamda çalışmayı tercih etmiyorsanız bunu uygulamayan şirketler var. İşte orta ölçekli şirketler var, startuplar var. Orada da farklı riskler almak zorundasınız. İşte mesela bir startupta şirketin küçülme ihtimali daha yüksek. Startup'ın şeyini kaybetme ihtimali yüksek, ne derler? Yatırımcısını kaybetme ihtimali yüksek. Orada komple işsiz kalma ihtimali de var bütün herkes için. Veya atıyorum Uber gibi veya işte Lyft gibi veya Airbnb gibi şirketlerde, yani endüstri spesifik şirketlerde de şu anda gördüğümüz olayı yani işte toplu işten çıkarılma olaylarını yaşama ihtimali yüksek. Her şirketin kendine göre riskleri var, kendine göre dezavantajları var. Amazon'un da bir dezavantajı bu olabilir.